Samsun Havza'dan tekrar herkese selamlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda gördüğünüz gibi aracımızın yağ bakımlarını yapacağız. Yağ bakımlarını yapmak için Samsun Havza sanayide bulunan Arslan Oto'ya geldik. Biliyorsunuz Arslan Garaj ve Arslan Oto vazgeçilmezimiz. Sağ olsunlar Emrah ve Erdi kardeşler çok yardımcı oluyorlar. Erdi şimdi hazırlıklara başladı. Video başlamadan önce ise aşağıda çıkan butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Haydi videoya başlayalım. Evet dostlar selamlar.
Aleykümselam.
Evet.
Selam.
Burada Erdi, Emrah burada. Emrah bir yüzünü göster. Nur cemalini görelim kardeşim. Evet. Şimdi hem yağımızı değiştireceğiz hem yağ filtremizi değiştireceğiz.
Hem de hava filtresi var.
Bir de hava filtresi değiştireceğiz. Mazot filtresi değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü değişim kartında gördük. Yaklaşık on bin kilometre kadar oldu benim aracı alalı ve şu an henüz erken olduğunu söyledi. Erdi de bunu teyit ederekten. Şimdi öncelikle hava filtresini Erdi'cim bir gösterelim sana zahmet dostum.
Yani.
Evet, şu anki hava filtremizin hali. Teşekkür ederim. Evet, şimdi hem Erdi hem Emrah çalışırken ben de size şöyle dilim döndüğünce birkaç bilgi vereyim arkadaşlar. Birazdan Erdi de bu konuda bize yardımcı olacak. Evet arkadaşlar, şimdi sökmeye başladık. Ara görüntülerle de bunu anlatıyorum size. Şimdi ben önce kendimce kısaca bir anlatayım. Arabanın yağı iki yüz yetmiş bir bin kilometrede değişmiş. iki yüz seksen bir binde değişmesi gerekiyor. Biz şu an iki yüz seksen bin dokuz yüz altmış kilometredeyiz. Ve böylece yağ değişimini hafta sonu denk geldiği için yapıyoruz.
Yağ filtremiz.
Evet, yağ filtremiz de çıktı arkadaşlar.
Cafer kardeşime özel bir motor temizleyici.
Evet, teşekkür ederim Emrah'cığım.
En son işimiz bitince.
Şimdi yağ filtremizi söktük. Erdi burada bize birkaç bilgi verecek.
Yağ filtresi değişeceğimiz zaman her zaman contaları değişmesi lazım. Çünkü sıcaktan çürüyor.
Yağ atıyor.
Aşınmaya uğrayabiliyor değil mi?
Aşınmaya uğrayabiliyor. Tamam.
Evet, duyduğunuz gibi arkadaşlar yağ değişiminde, yağ filtresinde değiştirmekte fayda var. Erdi'nin de söylediği gibi ürün özelliğini kaybedebiliyor. Bundan dolayı da değişmekte fayda var diye söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi benim mazot filtresi daha yeni değiştiği için bunu değiştirmiyoruz. Sadece hava filtresi ve yağ filtresini değiştireceğiz.
Bu da biraz önce de göstermiştim. Aracımızdan çıkan hava filtresi. Tabi biraz e, aşınmalar olmuş. Bunu da değiştirmekte fayda var. Bunu da değiştireceğiz. Şu kartımız dursun. Şimdi Erdi bize burada yağ filtresini montajını yapıyor.
Evet, bu da Semih ustamız, kaportacımız.
Çaycımız.
Evet, hava filtremiz geldi. Çaylarımız geldi.
Çaylarımız da geldi.
Çay üstü. Çay iç.
Evet.
Kardeşim teşekkür ediyorum.
Şey diyeceğim.
Afiyet olsun.
Evet, sanayide çalışmaya devam. Evet, aradan kaportacımıza geldi, Semih'imize geldi boyacımız.
Lan basmadan. Hoş bulduk.
Semih gel kardeşim, buyur.
Abi şu klima gazına baktın mı?
Ya sen baktır hadi.
Getir şuraya arabayı ya. He? Getir şuraya arabayı da klima işini halledelim.
Evet.
Getir şuraya bırak bir bakayım.
Güzelce
Hava
Bırak bakalım.
takmışlar.
filtremiz de çok güzel oldu.
Arkadaşlar bu arada klima gazı da dolduruyoruz. Karşı dükkanda.
Evet arkadaşlar, şu karşıdaki tabi dükkanı hatırlarsınız, Arslan Garaj.
Belki Cafer arkadaşımız anlatmıştır ama
Orada da klima gazı, oto aksesuarlar bulabiliyorsunuz. Instagram sayfası da mevcut.
arada gidip geliyoruz.
Emrah kardeşimin oradan.
Takip edebilirsiniz.
Dilerseniz takip edip bakabilirsiniz.
Evet, Kemal ustamız.
Biraz nefeslenelim.
Bir tane hava filtresi yağ, yağ kalacak, turbo sökeceğiz.
Evet, şimdi aracımızın ön takımlarının
Tabii, tabii ki usta.
Bir tane de yağ filtresi.
bakımını yapacak ustamız geldi. Kemal abimiz geldi. Kemal abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Sağ ol abi. Çekiyoruz biz öyle şimdi.
Oo. Kendi orijinal yağı değil mi abi? Araç kaç binde Cafer?
Aracımız iki yüz seksen bir bin kilometrede arkadaşlar. Şu an hava filtremizi koyduk, onun kapaklarını takıyoruz. Şimdi tercih ettiğim yağı ve sebebini açıklayacağım arkadaşlar. Erdi'nin şu işi bitsin. Ona da engel olmayalım bir yandan. Evet arkadaşlar, bu video ile beraber kanalımızda Peugeot serisinin bu onuncu videosu oluyor. Daha önceki videoları da yine şu yukarıda çıkan videolardan izleyebilirsiniz. Aracın yine diğer bakımları, aksesuar takımları ve özellikle muayenelerle alakalı videoları mevcut. Onları yukarıda çıkan kartlardan ve açıklamaya bıraktığım linklerden ulaşabilir ve izleyebilirsiniz. Şimdi aracıma daha önce on kırk yağ koyulmuş. Çünkü aracım iki yüz elli bin kilometreyi geçtiği için Peugeot'larda iki yüz elli binden sonra on kırk yağlar öneriliyor ve tercih ediliyor. Benim aracıma da daha önce koyan arkadaş on kırk yağ koymuş. Hani biz belki beş otuz olabilir mi diye Erdi ile bir istişare yaptık ama Erdi de on kırk koymanın daha uygun olacağını söyledi. Kendisi de burada teyit edebilir. Öyle değil mi Erdi?
Evet, tabii ki de.
Anlattığım gibi midir?
Evet, aynısı gibi
Şimdi biraz önce aracımızın yağ boşaltımını tamamladık. Şimdi küçük bir malzeme göstereceğiz.
gösterebiliriz.
Gördüğünüz gibi şöyle yağ tıpamız mevcut. Tabii ki yine normal yağ tıpanı sağlam olabilir ama tabii her böyle yağ değişiminde yağ tıpasının değişiminde de fayda var. Erdi de yine bunu da değiştirmemizi istedi. Onun da değişiminin faydalı olacağını söyledi.
Yağımız da güzelce süzüldü.
Yağımızı da süzdük. Yaklaşık bir şu an on beş on altı dakika kadar oldu. Aracın eski yağı da artık şurada D'nin içinde yerini aldı. Ve birazdan da yine Motul marka on kırk yağ koyacağız arkadaşlar. Burada tabi marka tercihini artık kendinize göre yapabilirsiniz ama ben aracımda daha önce Motul kullanıldığı için yağ değişimi olmasın diye yine Motul tercih edeceğim. Erdi şimdi yağı almaya gitti, yağ getirecek ve yine şöyle en son işimiz biterken Würth'ten motor temizleyici sprey kullanacağız. Şöyle komple bir de motorumuzun da biriken tozlarının gitmesi için hem de şöyle yaza temiz girmek adına motoru da bu şekilde temizliyor olacağız. Yağımız da geldi. Gördüğünüz gibi Motul'ün on kırk yağını kullanacağız ve böylece yağ bakımını bu şekilde tamamlayacağız. Eksik kalırsa da Erdi'den yedekten alacağım ha. Arkadaşlar bu arada tabi biliyorsunuzdur ama yağlarda da maalesef sahte yağlar olma olasılığı çok yüksek oluyor. Bu tarz durumlarla karşılaşmamak adına güvenilir, bilindik yerlerden almanıza da fayda var kendiniz için. Biz de Aslan Oto'dayız bundan dolayı. Evet dostlar, sıra geldi yağımızı eklemeye. Gördüğünüz gibi Erdi ustamız geldi Motul on kırkımızı. Evet, dört litre yağ ekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağımız akıyor şu an. Bütün taksilerde falan dört litre mi Erdi?
Bu motor şeyine göre değişiyor.
Bizimki mesela dört mü? Benimki, benimki dört.
dört. Motor şeyine göre bir altısı, iki bir, bir üç artabiliyor.
He. Artabiliyor değil mi?
Haznesi biraz büyük oluyor.
Benimki dört kurtarıyor mu benimkini?
Kurtarıyor.
Benimkini kurtarıyor. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi motorun haznesine göre, motorun büyüklüğüne göre yağ haznesi büyüklük gösterebiliyor ama bizim tarz araçlarda dört litre yağ yetiyor. Yani bu da bir paket, bir kutu yapıyor.
Direksiyon yağlarımıza bakalım. Fren yağı.
Şimdi diğer sıvılarımıza bakacağız. Direksiyon yağı, fren hidroliği. Direksiyon yağımız güzel.
Antifrizimize. Şöyle havası
Zaten antifrizleri eklemiştik biliyorsunuz.
şeyini alalım. Havası varsa havasını alalım.
Sis yapabilir şimdi. Evet. Antifrizin havasını da aldık. Bir fren hidroliğimize bakıyoruz. Bunların kullanım şeyi var mı nerede? Ömrü mesela.
Bunların kullanım gücü yok. Bunlar zaten fren ayarı yapıldığı zaman ister istemez boşaltılıyor.
Bit bittiğine göre. İyi mi şu an için?
Şu anda iyi.
Kıvamı?
Kıvamı iyi. Bu balataları değiştirirken, merkezini değiştirirken hava aldığı için kesinlikle o zaman boşalıyor, dengesini veriyor.
He. Zaten yapıyoruz değil mi? Fren hidroliğimiz de tamam. Onda da problem yok.
Bir damlanın bile önemli olduğu dakikalardayız. Gördüğünüz gibi damla damla akıyor şu an. Evet, şimdi yağımızın kapağını kapatıyoruz. Şimdi geldi çubuğumuza.
Bir de arabayı çalıştıralım, bir yağlama yapsın. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu?
Şimdi mi? Hemen. Evet dostlar, şimdi arabayı çalıştıracağım. Bir yağlama yapmasını sağlayacağız. Bakalım bir problem var mı yok mu onu görelim.
Ne yaptınız arkadaşlar?
Çalıştır Cafer.
Oğlum sen değiştirdin mi? Çıkarır mı? Var mı mesela? Evde? He? Stop edebilirsin.
Bir iki dakika çalıştıktan sonra stop edebiliriz.
Evet, bir problem yok arkadaşlar. Şimdi Emrah Bey geldi. Kendisi teşrif etti sonunda.
<laughs> Anca ne yapalım?
Şöyle
Karşıda da iş vardı.
motorumuzun temizliğinden de Emrah Bey.
Cafer sen şurada bir yağ mı var demiştin.
Aynen kanka, ha, tam orası ya. Benim en büyük sıkıntım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Emrah sağ olsun.
Bizim işimiz bu biliyorsun Cafer'cim.
Elinden geldiğince. Kardeşim bildiğimiz için biz de buraya geldik zaten.
Aynen, teşekkür ederim. Bir de senin sis yanmıyor demiştin herhalde.
Ona bakabilirsek sevinirim hazır kanaldayken.
Ona da bakalım unutmadan. Arkadaşlar sakın elektronik arabalara su tutmayın.
Söyle.
Problem çıkar. Şu Würth'ün çıkarttığı motor temizleyici sprey çok güzel bir şey. Tertemiz yapıyor.
Evet. Emrah arkadaşımızdan da.
Yani herkese de motor, biz daha önce de yıkama işi yaptığımız için yani bilen kişilere yıkattırın.
Yani arkadaşlar tabi aracın yaşı gereği yağ kaçakları olabiliyor.
Yani ama, ama buralar tertemiz oldu.
Önemli olan eksikleri tamamlamak, güzelleştirmek. Sağ olsun Emrah da gördüğünüz gibi ilgileniyor.
Bütün yağlar, bütün yağlar aktı. Dünyalar. Erdin'in orayı biraz kirlettik ama olsun. <laughs>
Artık sponsorluktan ayarlarız.
Şimdi bunu aynen onu bir şey yaparız.
<laughs>
Yani şuralar falan tertemiz çıktı. Yani bu şimdi bu şekilde kurur. Aynen muhafaza edecek.
Evet, duyduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde kurumasını bekleyeceğiz. Su tutmadan bu şekilde rahatlıkla motor temizliği yaptırabilirsiniz.
Boş vaktiniz varsa da tabii böyle silebilirsiniz.
Anlat biraz da gel ciddi.
Ben ne anlatayım işte olay or <laughs> olay ortada arkadaşlar.
Elimizden geldiğince.
Güzelce sileceğiz. Bakacağınız motorunuza. O da size baksın.
Cafer de iyi bakıyor.
Aynen. Cafer kardeşimiz bu konuda her hafta sonu
Fix.
fix yanımızda.
Her zaman yalnız bırakmayalım.
Seviyor.
Yalnız bırakmayalım.
Arabacılığı seviyor.
Varız her masada be.
Cafer aynen. Var her masada Cafer.
<laughs>
Özellikle sanayide.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs>
<laughs> Emrah kardeşim de eline sağlık. Her noktasına değinmeye çalıştı. Özellikle şuralardan ben bayağı bir muzdariptim. Çok güzel oldu. Bu yazı da böyle geçireceğiz hayırlısıyla. Evet dostlar, böylece aracın bakımlarını, yağ temizliğini, hava filtresi değişimini yaptık.
Ya.
Tıpamızı da değiştirdik. Ücret soracak olanlar vardır ama burada şu an benim için para geçmiyor herhalde. Öyle düşünüyorum.
Aynen.
<laughs> Ücret artık sizin ustanızla aranızdaki anlaşmaya göre arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Emrah'a, Erdi'ye ve bugün yeme içme sponsorumuza teşekkür ediyoruz. <laughs> Başka videolarda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.